Size görgüsüzce gelen bir şey söyler misiniz?
Bence bencilce davranmaları.
Birinin birinden kendini üstün görmesi.
Kara cahil, ondan sonra kendini bilmez havalı adamlar.
Yere tükürmek.
El hareketi ve dumbbell'la birisinin kafasına vurmak.
İnsanların görgüsüzce yaptığı şeyler, yere tükürme, işte izmarit atma, çöp atma, hayvanlara eziyet etme. Valla çok var aslında.
Yalova halkı.
İnsanların yere tükürmesi.
İnsanların toplum içinde küfürlü konuşmaları.
Türkiye'de görgüsüzlük çoğalıyor.
Sosyal hayatta insanlar içerisinde bağırarak, sesli olarak konuşmak çok görgüsüzce geliyor bana.
Yani cehaletinde ısrar eden insanların davranışları diye özetleyebiliriz.
Saygısız konuşan insanlar, yere tüküren insanlar.
Görgüsüzce bana gelen şey, insanların %80'i görgüsüzdür.
Yere tüküren insanlardan nefret ediyorum.
Yerlere çöp atılması, ayrıca Yalova merkezde özellikle araç parkının fütursuzca araç park edilmesi bana çok kötü geliyor.
Gençlerin büyüklere saygısızlığı, bunlar olsa daha güzel olur. Yani gençlerin büyüklere saygı, sevgi konusunda bizim ihtiyaç duyduğumuz bunlar.
Küçük çocukların birbirine küfür etmesi.
Umumi yerlerde, mesela kafelerde, sokaklarda insanların cep telefonlarından müzik dinlemesi veya görüntülü konuşması. Yani kulaklık kullanmadan yaptıkları için etrafı rahatsız ediyorlar. Bu bana biraz görgüsüzce geliyor.